We were born from light before there even was a dawn. So pure, so bright, caught in destiny, we shine, for we are meant to be the Star Guardians. Gone in a flash before our time. Up in the skies together, the vow we have made has kept us strong. Don't fade away, it's time to shine. Burning bright as we reach out for the same horizon.
Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size e, ihtişamlı öz, ihtişamlı öz mağazası, e, gelen değişikliklerle ilgili kısa bir video hazırlamak istedim. E, öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. Prestij puanları bildiğiniz gibi Mart ayı içinde tamamen oyundan siliniyor. Bilmiyorsanız artık öğrenmiş oldunuz. E, artık prestij puanı kullanılmayacak. Onun yerine Mythic e, Essence ismi verilen ihtişamlı öz, mor öz kullanılmaya başlanacak. Oyundaki prestij puanları ve cevherler bir araya toplanıyor mantık olarak. Öncelikle tarihten tam emin değilim ancak Mart ayı içerisinde e, prestij puanınız kaldıysa onları prestij mağazasında kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü prestij puanları tamamen silinecek. Size herhangi bir geri dönüşü olmayacak. Eğer ganimetinizde şu an cevherleriniz varsa cevher sayınız on ile çarpılarak e, ihtişamlı öz yani mor öze dönüştürülecek. Bu mor özde bir mor öz mağazası olarak on iki nokta altı yamasında e, oyunumuza dahil olacak. Yani Mart ayının sonunda. E, burada ne olacak? Eski prestij kostümleri, mevcut prestij kostümleri, yeni gelecek prestij kostümleri, e, cevherlerle alınan Hextech kostümleri, sandıklar, turuncu özler, e, skin kristalleri, ward gibi e, kozmetikler olacak. Kozmetik doğru kelime. Şimdi burası şöyle bir birleşim. Prestij mağazasını biliyorsunuz. Genel bir tema içerisinde prestij mağazası sürekli yenilenen bir mağazaydı. Bir de Hextech e, kostümlerinin bulunduğu bir cevher mağazası vardı. İkisini bir araya getirdiğiniz zaman oluşan mağaza işte Mitik Öz dediğimiz ihtişamlı öz mağazası oluyor. Mor özle oluşan.
E, bu mağaza ortalama üç ayda bir yenilenecek ve, e, yenilendiği süreçte eski prestij kostümleri buradan satın alınabilir hale gelecek. E, ilk gelecek eski prestij kostümü, oyunun ilk prestij kostümü olan K D A Kaisa prestij kostümü. Ee, Kaisa'nın iki tane prestij kostümü var. Bir tanesi K D A Kaisa, bir tanesi K D A All Out Kaisa. İlk kostümü iki bin on sekiz çıkışlı Popstar K D A Kaisa. Ee, prestij mağazasına iki yüz ihtişamlı öz karşılığında geliyor. Yeni çıkacak ihtişamlı öze satılacak kostümler yüz ihtişamlı özle mağazada yerlerini bulacaklar. Nasıl yüz prestij puanı ile mağazaya kostüm geliyorsa yine o şekilde gelmiş olacak. Eski olanlar eskilik derecesine bağlı olarak yüz yirmi beş, yüz elli, iki yüz gibi daha da büyük sayılara gelecekler. Ve K D A Kaisa çok eski, hatta ilk prestij kostümü olduğu için tabii ki iki yüz, e, ihtişamlı öze gelecek. E, etkinlik kartlarından artık prestij puanı kazanmayacaksınız çünkü prestij puanları kaldırılıyor. Onun yerine ihtişamlı öz kazanacaksınız. E, iki bin sembole bir prestij kostümü alabiliyordunuz. Önümüzdeki ilk etkinlikte bu, e, Battle Cat, e, Jinx prestij kostümü olacak. iki bin etkinlik sembolüne alınacak. iki bin iki yüz etkinlik sembolüne yüz prestij puanı alıyordunuz. Tabii ki yine prestij puanı kaldırıldığı için yüz prestij puanı alamıyorsunuz. yüz yirmi beş ihtişamlı öz alıyorsunuz. Artık iki bin iki yüz sembole. Bu şekilde bilgilerini vermiş olayım. İlk mağazada, e, işte bir Hextech kostümü, birkaç tane eski prestij kostümü bulunacak. Bunlar Temmuz ayı gibi diye tahmin ediyorum. Temmuz ayında değişecek ve başka prestij kostümlere gelecek. Yani artık bir kere kaçırdığınız prestij kostümlerini bir daha alamayacaksınız diye bir kavram yok. Ee, biliyorsunuz ben de kanalımda sürekli olarak küre açıyordum. Çünkü K D A Ahri prestij kostümünü çıkarmaya çalışıyordum. Ee, artık öyle bir şansım benim de kalmadı. Çünkü ihtişamlı öze gelecek. O kostüm de illa bir süreçte gelecek. Şimdi buraya kadar tamam. Ee, benim biraz önce dedim ki K D A Ahri prestij çıkarmak için sürekli küre açıyordum. Ee, artık öyle bir şansım kalmadı dedim. Neden öyle bir şansım kalmadı? Çünkü artık üç kostüm birleştirdiğiniz zaman oyun size ihtişamlı kostüm vermeyecek. Önceden üç kostüm birleştirdiğiniz zaman, e, en ucuz kostümlerden de işte beş yüz yirmilik kostümden de çıkma ihtimali vardı. E, destansı kostüm de çıkabilme ihtimali vardı. bin üç yüz ellilik kostüm, dokuz yüz yetmiş beşlik kostüm, bin sekiz yüz yirmilik kostüm, üç bin altı yüzlük kostüm, herhangi bir kostüm çıkarabiliyordunuz. Prestij kostüm de çıkarabiliyordunuz. Ama artık bu mitik öz dediğimiz ihtişamlı öz, mor özün gelişiyle Riot prestij kostümlerinin üç kostüm birleştirme aşamasından çıkarılmasına karar verdi. Yani artık üç kostüm birleştirerek prestij kostümü elde etmeniz imkansız. Tamamen kaldırılmış durumda. Ee, bu bana mantıklı gelmiyor. Bütün oyundaki bütün kostümlere sahip olmuş insanlar neden onlara sahip olamasın ki? Çünkü bütün kostüm, bütün kostümleri alarak zaten e, oyundaki bütün mevcut kozmetiğe ulaşmışlar. O yüzden o durum benim çok hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Benim hoşuma gitmemiş olması Riot'un bunun hakkında bir değişiklik yapacağı anlamına gelmiyor. Yorumu size bırakıyorum. Bu konuyla ilgili yorumu da aşağıda görmek isterim sizlerden. Buraya kadar her şeyi tamamladık. E şimdi prestij mağazası kaldırılıyorsa, yerine ihtişamlı öz mağazası geliyorsa ve ben eski ihtişamlı, e, ihtişamlı öz mağazasından eski prestij kostümlerini alabiliyorsam, zamanında emek vererek aldığım kostümlerin ne anlamı kaldı? Hani bir daha hiç geri gelmeyeceklerdi diyen insanlar için Riot ufak bir uygulama başlattı. Şimdi hatırlayanlar varsa onlara bir şey demiyorum. Hemen burayı sarabilirsiniz. Hatırlamayanlar için söyleyeyim. iki bin on sekizde ilk prestij kostümleri, dört prestij kostümü çıktı. K D A e, Kaisa Prestij, K D A Ahri Prestij, K D A Evelynn Prestij ve K D A Akali Prestij. Bu dörtlü ilk e, kostümlerimizdi, prestij kostümleri. Ve Kaisa çıkarken Riot dedi ki bu prestij kostümleri sadece e, bu etkinliklere mahsus ya da prestij öz mağazasına mahsus olarak gelecek ve bir daha elde edilemeyecek. O yüzden iyi kararınızı verin, alacaksanız alın. Çünkü bir daha geri dönüşü yok dediler. Ee, K D A Kaisa Prestige'in değeri anlaşılmadı ve bunun geri dönmeyeceği e, oyunculara, sihirdarlara oturmadığı için pişman olanlar oldu. Bunun gibi birçok kostüm de oldu. Ben de pi- pişman oldum. Çünkü K D A Ahri Prestige'in kıymetini bilemediğim için almamıştım. Ee, onun yerine ben iki farklı kostümü tercih etmiştim. Şimdi ama insanlar emek verdiler, aldılar. Ve bize geri gelmeyecek denmişti. Ama geri geldi. Ee, Riot bu sözünden döndüğü için zamanında emek verip almış olan oyuncular otomatikman kendilerini kötü hissederler. Hissetmeliler de zaten. Çünkü e, hani geri gelmeyecek demiştiniz. Ben bu kadar emek verdim. Saatlerce günlerimi verdim. LoL oynadım ve bu kostümü aldım.
Geri gelmeyecek dediğiniz için böyle emek verdim ama geri geldi ve benim emeğim boşa gitmiş gibi hissetmesinler diyerek e, True Damage Senna Prestige kostümüne kadar, o kostüm dahil değil, o kostüme kadar çıkmış bütün Prestige kostümlerine bir ekleme getiriyor Riot. Şöyle, e, bu kostümlere eğer on iki nokta beş yaması sondu, on iki nokta beş yamasına kadar sahip olduysanız on iki nokta beşten sonra size bu kostümler için bir parça gelecek. Ve bu videoda da size bu parçaları da göstereceğim. Ve bu şekilde videomuzu tamamlamış olacağız. Videoda ekrana baktığımız zaman solda gördüğümüz kostümler, kostümlerin orijinal halleri. Sağda gördüğümüz kostümler, e, bugün itibariyle ya da dündü, öyle düşünüyorum, bir Mart diyelim, düz hesap olsun. Solda, gör-, solda gördükleriniz orijinal, sağda gördükleriniz bir Mart'a kadar o kostümü almış olan oyunculara gelecek ek paket. Yani kostüme ihtişamlı öz mağazasından önce sahip olduysanız eğer, bir renk paketi gibi ufak bir tasarım değişikliği daha kazanıyorsunuz. Ve böylece onu kullanarak bak bu ben bu kostümü daha önceden almıştım diyebiliyorsunuz. Öyle bir eklenti. Şimdi hemen videoyu başlatayım. Ee, burada daha iyi açıklayacağım. Şimdi şurada hemen videoyu başlatmadan göstereyim. Ee, burada şu an solda gördüğünüz bu True Damage Qiyana Prestige kostümü e, iki bin on dokuz yılının sonunda çıktı. Şampiyona döneminde çıktı. Louis Vuitton markasıyla anlaşılıp yapıldı bu kostüm. Bu kostümü o dönemde almış olan oyuncular ek olarak sağda gördüğünüz değişiklik yapılmış haline de sahip olacaklar. Yani bu kostümü ihtişamlı öz mağazasına geldiği zaman alanlar sadece soldaki versiyonunu almış olacaklar ve onu kullanabilecekler. Ama bende var. Ben önceden aldığım için iki halini de kullanabileceğim. Böyle bir avantaj sağlıyor. Umarım net olmuştur, e, demek istediğim şey. Şimdi bu kostümleri inceleyeceğiz. Qiyana ile başlıyoruz. E, ben Qiyana için güzel olmuş diyeceğim. Çünkü bir gerçekten tacı belli olmuş ve kullandığı omral, e, daha havalı gözüküyor bence. İki hali de gayet güzel. Açıkçası, e, sağdaki exclusive dediğimiz özel haline kazanabildiğim için ben mutluyum. Çünkü beğendim.
Gördüğünüz gibi animasyonlarda bir farklılık yok, sadece renkler var. Şimdi benim kalbimi <laughs> yaralayan kısım burası. Ee, solda gördüğünüz K D Ahri Prestige ve önceden sahip olanlar da sağdaki halini kazanıyorlar. Ben sağdaki halini de beğendim ama bende önceden olmadığı için ben sağdaki versiyonunu kullanamayacağım. Ee, ama iki hali de benim hoşuma gitti açıkçası. K D A Evelynn Prestij kostümü soldaki, sağdaki de önceden sahip olanların aldığı renk. Ee, bu çok çok güzel bir renk olmuş. Ee, bu K D A Prestige versiyonları geçtikten sonra bununla ilgili bir, e, fikir beyan etmek istiyorum. Gerçekten saçının ve, e, iğnelerinin rengi çok hoş gözüküyor. Akali'nin, e, saçı ve Titan'ın renginde minik değişiklikler var. Çok bariz bir değişiklik yok. Ancak ben zaten Akali oynamadığım için çok umurumda değil de renk açısından, e, sağdaki daha güzel gözüküyor. Özel renk daha hoş gözüküyor diyebilirim. Şimdi, e, burada şunu söylemek istiyorum. Ahri'yi gördük, Evelynn'i gördük. E, Kai'Sa'yı da görelim. Ondan sonra söyleyeyim. Kai'Sa'da anlamlandıramadığım bir çirkinlik var. Ne olduğunu açıklayamıyorum. Ancak modellemesi çok güzel bir kostüm değil bence. Şimdi burada bir durduracağım. Kod adı Irelia kostümünde bir durduracağım. Ben, e, Ahri, Evelynn ve Akali'ye yapılan ek renklerle, e, K D A All Out temasının yakalanmaya çalışıldığını hissettim. Şimdi K D A All Out serisi bir tane prestij kostümüne sahip. O da Kai'Sa. Kai'Sa'nın da ikinci prestij kostümü oluyor. Diğer kostümlerin prestiji tabii ki yok. Ee, bu raddede ben bu exclusive dediğimiz önceden sahip olanlara verilen renklerle sanki Ahri, Evelynn ve Akali'yi K D A All Out Kai'Sa ile birleştirmeye çalışmışlar gibi bir renk, e, skalası görüyorum.
Sanki onlar aynı temaya yaklaşsın. Hani K D A All Out Kai'Sa bunların özel renkleriyle uyumlu olsun gibisinden bir, e, şey amaçlanmış gibi hissettim. Demek istediğim şey buydu. Şimdi kod adı irelia prestij kostümünün özel rengiyle devam edeceğiz. Tekrar ve her zaman olduğu gibi sağdakiler özel renkler. Ee, çok güzel olmuş açıkçası. Daha bir kendini belli ediyor bence bu hale. Güzel. Yani Irelia kostüm benim için çok önemli değil ama hani görsel olarak yorumladığımda güzel gözüküyor bence. Ee, neydi bunun adı? Ne Caitlyn'di bu? Arcade Caitlyn. Heh, Arcade Caitlyn. Çok çok güzel olmuş. Ben mor seven bir insan olduğum için, e, çok hoşuma gitti. Şimdi prestij kostümleri artık iki nokta sıfır aşamasına taşınıyor. E, Jinx ve, e, Pyke'ın kostümleri, Pyke'ın kostümü değil de Jinx'in kostümü artık son prestijler. Prestijler iki nokta sıfıra dönüşecek. Ve anladığım kadarıyla mor renk, e, daha ağırlıkta olacak. İhtişamlı öz renginden kaynaklı. Şimdi bu Aatrox'un kostümü. Aatrox'un kostümünde açıkçası çok, e, ben buradayım diye bağıran bir detay fark yok. Çok ufak renk farklılıkları var. O da işte ön tarafta, e, saç renginde hafif. Ben açıkçası hani bunu oyun içinde fark edilebilecek bir detay olduğunu bile düşünmüyorum. Bunun, e, bu kötü, bayağı kötü olmuş. Yıldız Muhafızı Neeko bende olan bir prestij kostümü. E, K D Ahri prestiji almamış olmamın sebebidir bu. E, çok aşırı bir farklılık yok. Ancak işte kuyruğundaki detaylar, saçındaki detayların rengi ve boyutu, e, eteği minik farklılıklar göstermiş. Bu da oyun içinde çok fazla kendini belli edebilecek bir farklılık değil bence. Ancak güzel. Sonuç güzel. Sadece çok belli değil. Ee, Riven'ın kostümüne geçtik. Bu da, e, Valiant Sword, Kutsal Kılıç Riven kostümü galiba. Türkçesini tam hatırlamıyorum. Ee, hafif morluklar eklenmiş yine. İhtişamlı öz rengi mor olduğu için.
O eklenmiş. Minik morluklar dışında yine aşırı bir farklılık yok. Ama öyle kötü değil. Mesela Kai'Sa çok kötü. Aatrox'a hiç fark yok. Havai Fişek e, Vayne Prestij kostümü. Ben bunu beğenmedim açıkçası. Çünkü solda gördüğümüz beyaz saçlı hali çok daha elit gözüküyor. Eklenen pembe, kırmızı tonlardaki saçın mantığını anlamadım. Ve açıkçası bence güzel değil. Oyun içinde fark edilebilecek bir detay ama güzel bir detay değil. Savaş Akademisi Lux Prestij kostümü, konuşamadım. Ee, benim de zamanında almadığım için pişman olduğum kostümlerden biridir bu. Ee, sağdaki halini gerçekten beğendim. Farklar öyle aşırı aşırı değil. Tonlama farkı var. İşte saçının rengi daha pembe, çorabı daha açık bir kahverengi, ayakkabısında modelleme farkı var. Ee, asası hemen hemen aynı. Eh, yani. Mesela bakın Lee Sin, bu gecenin yumruğu Lee Sin Prestij kostümü sanırım. Çok farklı. Gerçekten hani ayırt edilebilir bir fark var. Lee Sin benim oynadığım bir şampiyon değil. Ee, ama sağdaki hali çok daha güzel gözüküyor. Onu da söyleyebilirim. Görsel olarak bunu beğendim. Sağdakini. Cadı Miss Fortune Prestij kostümü. Ee, pantolonunun rengini, kıyafetinin üst part büstiyerinin rengini ve ceketin rengini değiştirmişler. Şapkasındaki minik detaylar birazcık değişmiş. Ee, pantolonun rengi açıkçası beni çok <laughs> rahatsız ediyordu zaten. Ancak e, bende yok zaten bu kostüm. O yüzden sağdaki formunu elde edemeyeceğim hiçbir zaman. Riot ileride bir değişiklik yapmazsa. Soldaki hali de güzel ama sağdaki halini daha çok beğendim. Özel rengi daha güzel. Ee, bu neydi? Fizz, ne Fizz bu? Fa- tüylü fizz prestij kostümü. Açıkçası asasının ucundaki elmasların tonunu açıp kafasına elmas koyduklarında çok bir şey değişmiş gibi kabul edemeyeceğim bunu. Bu kafasındaki detayı evet oyun içinde fark edebilirsiniz. Ancak çok büyük bir detay değil. Asasının renk değişikliği oyun içinde fark edilebilecek bir detay değil. O yüzden bence çok zayıf olmuş bu. Ee, Pulsefire Thresh Prestij kostümü. Ee, bu mesela çok kendini belli eden bir fark. Çünkü boylu boyunca kıyafetinin rengi açılıyor. O yüzden dikkat çekecektir. Ee, Thresh oynadığım bir şampiyon değil ve bu kostüm bende yok. Ancak sağdaki hali özel gelecek rengi, eski kullanıcılara gelecek rengi gayet güzel olmuş. Onu tercih ederdim seçme şansım olsaydı. Evet. Kostümlere gelecek eklentiler bu şekilde. Skin Spotlights kanalına video için teşekkür ediyorum. Her ne kadar Türkçe konuştuğum için beni anlamasalar da. Ee, videomuz bu şekilde. Gelecek değişiklikler bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz ihtişamlı öz mağazasına hangi kostümün dört gözle geri gelmesini bekliyorsunuz? Ben kda Kaisa, kda Ahri, kda Evelynn, e, Savaş Akademisi Lux dörtlüsünün geri gelmesi için can atıyorum ve cevher ihtişamlı öz biriktiriyorum. Yorumlarda buluşalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.